Merhaba, ben Nail Baba. Bakın, ormanda bir sürü hayvan var. Traktör kutuları getiriyor. Bakın, kutuların üstünde de hayvan resimleri var. Hadi onları ormandaki hayvanlarla eşleştirelim. Bu bir maymun. Maymun, neredesin? Sen maymun musun? Mm-mm. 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 Aa. Mm-mm. İşte burada. Bu bir tukan. Bu değil. Neredesin tukan kuşu? İşte burada. Hey! Bir aslan. Aslan ormanlar kralı. Ormanlar kralı burada yoktu. Hadi onu arayalım. Bu bir zebra. Üzerinde çizgiler var. Biraz önce onu görmüştünüz. İşte burada. Bu da fil.
Hey panda, senin yerin burası değil. Bak burada. Hadi gel. Kendi platformuna çık. Al bakalım bambunu da. Zürafa. Onun yeri de burada. Hadi bakalım zürafacık. Kutuların ve hayvanların hepsini eşleştirdik mi? Hayır. Burada bir koala kaldı. Demek ki ormanda koala yokmuş.
Çekilin, ben koalayım, koalayım, ben koalayım, ben koalayım, ben koalayım, ben koalayım.
Hayır, bizi kandıramazsın. Sen bir rakonsun ama koalaya da benziyorsun.
<laughs>
Peki bu ormanda kaç tane hayvan varmış? Hadi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane hayvan varmış. Peki bunlardan hangisi ormanlar kralı? Hoşça kalın.